Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda çarpanlar ve katlar konusunun soru çözümüyle devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayacak olursak, şekilde 3x3'lük, evet 3x3'lük kutulara ilk 9 asal sayı yerleştirilecektir. Bu kutuların yatay toplamları kutunun sağına, dikey toplamları kutunun alt kısmına yazıyor. Buna göre üçgen ile kare işleminin sonucu kaçtır? Buraya gelecek değerleri bana soruyor. Peki ne diyor bana? Buraya ilk 9 asal sayı yerleştirecek. İlk 9 asal sayı yazacak olursam ben 2, 3 var, 5 var, 7 var, 11 var, 13 var, 17 var, 19 var, 23 var, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane asal sayı yazdım arkadaşlar. Bunlar tek tek yerleştirip 3 var, 23 var, 11 var içlerinde. Geri kalanlar bunlar. Peki diyorum toplamlar 6 olacak. 23. 3 tane yapar 26. 26 neyle toplarsa 43 yapar. 43'ten 26 çıkartıyorum. 3'ten 6 çıkmaya geldim, komşu kaldım. 13'ten 6 çıktı 7. Buraya 3 kaldı. 3'ten 2 çıktı 1. Burası demek ki 17. 17 de siliyorum. 17 asal sayısı yerleştiriyormuş. Peki yan toplamı 33 yapıyordu. 17, 11'de ne yapar? 28. 28 ne toplarsam 33 yapar. 5, 5 asalını da sildim böyle. Başka nasıl bulabilirim? Düşünüyoruz arkadaşlar. 32 yapıyor. 25 yapıyor burası. 3 ile toplarsam 35 yapacak. 23 buralarda boş arkadaşlar. Peki hangi sayıyla yerleştirmem lazım? Şimdi şöyle yaparsam burası çift. Ya buraya ya da buraya 2 gelmesi lazım. Çift olduğundan dolayı toplamı. Burada çift olduğundan dolayı 32 32 olduğundan dolayı burası %100 2'dir. Çünkü toplarsam çift yapması lazım. 23 2 daha 25. 25 ile neyi toplarsam 32 yapar? 7. Burada 7 oldu diyorum. Diyorum toplamı 32 yapacak. 11 2 daha 13. 32'den 13'ü çıkartırsam ne yapar arkadaşlar? 19 yapar. Ha, demek ki bu da 19'muş. Burayı da bulabilirim. 19 19'muş. O zaman buraya ne kalacak? 13 kalıyor değil mi aslında? Toplayacak olursam evet 13 kaldı. Böylece üçgen yerine ne yazdım arkadaşlar ben? 19. Kare yerine ne yazdım? 5. Toplarsam ne yapıyor? 24 diyebilirim bunun sonucunun toplamını arkadaşlar. Yeni sorumuza geçecek olduğumuzda Bir bölme işleminde bölünen sayı 103. Bölen sayı A ve kalan 7. Görmüş olduğunuz gibi bölme işlemi var arkadaşlar. A doğal sayısının çarpanlara ayrılmış biçimi aşağıdaki hangisi olabilir? A'nı soruyor bana. Şimdi şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kalan 7 ise sayı bölen sayı kalandan her zaman büyüktür. O zaman A hakkında şunu söyleyebilirim. A 7'den büyüktür diyebilirim arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Çarpanlara bakacak oldum. 2 kere 3 6 yapıyor bu. A 6 olamaz çünkü 7'den büyük olacak. 2'nin karesi 4. 3'ün karesi 9 yaptı. 4 kere 9 36. Peki 103'ü 36'ya bölünce 7 kere mi var acaba? Bakalım 103'ü kaça bölüyorum? 36'ya bölüyorum. 1'in içerisinde 36 yok. 10'un içerisinde yok. 103'ün içerisinde var. Bir kere olsa 36, 2 kere olsa 72, 3 kere olsa 108 geçtim. 2 kere var desem 72. 72 çıkartırsam ne yapar arkadaşlar? 31 yapar. Ama kalan 7 olacak. Bu da değil demek ki. 2'nin küpü ne yapıyor? 8. 8 kere 3 ne yapar? 24. 24'e bölersem acaba 103'ü 24'e bölüyorum. 3 kere var olsa 72. Büyütebilir miyim? 4 var desin 96. Evet 4 kere var 96. Çıkartırsam ne yapar? 103'ten 96 çıkarsa 7. Ha kalanı verdi mi? Evet ver. Demek ki bu olabilir. Zaten olabiliriz bana zaten soruyor arkadaşlar. Bunu diyebilirim. Şimdi bu soruya sorumuz. 408 santim uzunluğundaki halat uzunluklarının değeri bir asal sayıya eşit olan santim cinsinden parçalara ayrılacak. Elde edilen halat parçalarının sayısının en küçük değeri nedir? Parçalarının sayısının en küçük değeri. Şimdi 408 sayısının uzunluğunda bir halat var. 408 santim uzunluğunda. En büyük uzunlukların parçalara ayıracağım. Uzunlukların en büyük değeri asal sayı eşit olacak. Peki 408 sayısının en büyük asal sayı çarpanı nasıl bulurum? Şuradan hemen bölmeye başlıyorum. 408'i bölmeye başlıyorum. 2'ye bölsem 204 kere var. Hala açık. 2'ye bölsem 102 kere var. Hala açık. 2'ye bölsem 51 kere var. 51 asal sayı 3'e bölünüyor. 3'e bölsem 17 kere var. 17 asal olduğundan da 17'ye bölünür bir kere. Şimdi geldim bunu ayırdım. 408 şöyle yazabilirim. Önce şunu da göstereyim. Kaç farklı asalımız var? 3 farklı asalımız var. 2 var, 3 var, 17 var. 2'den 3 tane, 3'ten 1 tane, 17'den 1 tane. Uzunlukların değeri bir asal sayı eşit olan santim cinsinden özdeş parçalar ayrılacaktır. Elde edilecek halat parçalarının sayısının en küçük değeri. Halat parçası sayısı 408 santim uzunluktaki halatı ben parça ayırdığımda en az parça oluşması istiyor. En az parça oluşması için bu keseceğim halat parçalarının en uzun olması lazım. 2 de asal, 3 de asal, 17 de asal. Ben 17 asal sayısına göre 17 santim uzunluğuna göre ben bölmeliyim. Peki her parçanın uzunluğu 17 santim olursa 408 santimlik büyük bir halattan kaç tane üretilir? Direkt 408'i neye böleceğim? 17'ye bölerek bulabilirim.
Veya şu direkt şu sayıların çarpımıdır aslında. Şu sayıların çarpımıdır. 2, 4, 8, 24. 24 tane vardır diyebilirim. 24 tane çıkacak arkadaşlar. Burayı silersen zaten 408 sayısı çarpımı bunlar olacaktı. Direkt ben 24 diyebilirim. 24 tane vardır diyebilirim arkadaşlar. Asal çarpanların çarpımı 2 üssü 3 çarpı 5 üssü 2 çarpı 7 olan sayı için aşağıdaki hangisi yanlıştır? 35'in tam sayı katıdır. 1400'e eşittir. 3 tane asal sayı çarpanı vardır. Asal bölenlerin toplamı 19'dur. Şimdi burada şunu düşünmek lazım arkadaşlar. C'den başlayalım. 3 tane asal sayı çarpanı var. Evet. 3 tane asal sayı çarpanı var. Nereden anlıyorum arkadaşlar? Tabanlarına bakıyorum. 2 var, 5 var, 7 var. 3 farklı asal sayı çarpanı var. Bu doğru. Asal bölenlerin toplamı 19'dur. Toplarsak 19 mu yapar? 2 artı 5 artı 7 12, 14. Ama 14 çıktı. Demek yanlış cevap bu. Yanlışı soruyoruz zaten. Peki diğerler doğru mu? 1400'e eşittir diyor. Bakalım. 2'nin küpü 8 yapar. 5'in karesi 25 yapar. Çarpı 7. 8 kere 25 ne yapar? 200 yapar. 207 ile çarparsam ne yapar? Sıfırları silersem 2 kere 17, 2 kere 7 14. 2 tane sıfır atarsam 1400 eşit, doğru. 35'in tam sayı katıdır. 35'in tam sayı katı olduğunu şöyle yapabilirim. 35'in çarpanlarına ayırarak bulabilirim. 35 7 ile 5'in çarpımı. Peki bu sayıların için hem 7 hem de 5 var mı? Bu sayı var. O zaman bu sayının tam katıdır diyebilirim. Zaten 1400'e bölündüğünden dolayı tam katlıdır arkadaşlar. Buradan söyleyebiliriz. Yanda 720 sayısının üslü ifadelerin çarpımı şeklinde verilmiştir. Evet. Buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur? 720'yi hadi gelin asal çarpan algoritması uygulayarak üslü ifade olarak yazalım. 2'ye böldüm. Çift olduğundan dolayı 360 yarısı. 360 hala açıp 2'ye böldüm. Yarısı 180. 180 hala açıp 2'ye böldüm 90. 90 hala açıp 2'ye böldüm 45. 45 defa oldu artık 2 asalına bölünmez. Asal sayımı değiştiriyorum. Artık hangi asala bölünür arkadaşlar? 3. 3'e bölersem 15. Hala 3'e bölünüyor. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Üstü biçimde ben yazacak olursam bunu 720. Kaç farklı asalım var? 3 farklı asalım var. 2 var, 3 var, bir de 5 var. 2 çarpı 3 çarpı 5. Asalları tabana yerleştirdim. Peki 2'den kaç adet var? 4 tane. 2'nin üstüne 4. 3'ten kaç adet var? 2 tane. 3'ün üstüne 2. 5'ten kaç adet var? 1. Böyle yazarım. Aynısını ben buraya yazacak olduğumda 2 üssü 4 çarpı 3 üssü 2 çarpı 5 üssü 1. Peki 2'nin kuvveti aynı ikiler aynı olduğundan dolayı A direkt buradan 4 diyebilirim.
Peki 3 üssü 2 C'nin karesi. Burada kareler olan tek bunlar var. C tabandaki sayı. Tabandaki sayı 3 olduğundan dolayı C buradan 3. B de o zaman burada ne olur? Burada B üssü 1'dir aslında B. B de direkt buradan 5'e eşittir. A çarpı C işleminin sonucu asal sayı. A ile C'nin çarpımı 4 çarpı 3. A 4, C de 3. 4 çarpı 3 12 yapar. 12 çift sayı olduğundan dolayı asal sayı değildir. Yanlış değildir. A artı B bölü C. A kaç? 4. B kaç? 9. C kaç? 3. 4 artı 5 9 yapar. 9'u 3'e bölersin 3. 3 doğal sayı olduğundan dolayı doğru cevap budur diyebilirim. Devam ediyorum. Yanlışları bulalım diğerlerinde de. A artı B. A kaç? 4. B kaç? 5. Parantezi kapatıyorum. C kaç? 3. Parantez için düzenleyecek olursam 4, 5 daha 9. Parantezin dışında 3 var. 9 kere 3 ne yapar? 27. 27 çift sayıydı, tek sayıydı. Bu da yanlış. A eksi C işleminin sonucu asal sayı. A kaç? 4. C kaç? 3. 4'ten 3 çıktı 1. Bir asal sayı değildir arkadaşlar. Bu da yanlış. Doğru cevap Bursa. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Buna göre A eşittir 2 üssü A çarpı 3 üssü B çarpı 5 üssü C sayısının en küçük değeri kaçtır? Birbirinden farklı pozitif tam sayılar. En küçük değeri olduğundan dolayı ben bunların 1, 2, 3 değerlerini tek tek vermem lazım. Peki ben bu değerleri kime vermem lazım? Yani A'ya 3 mü vereyim, 1 mi vereyim, 2 mi? En küçük değer olmasını istiyorum. Tabanı küçük olana en büyük değeri ver. Yani A buradan 3'tür. Yani 2 üssü 3 derim. B'ye de buradan 2 diyeceğim. Çünkü tabanı küçük olan sayı kuvvetli küçük olsun ki değer fazla büyümesin. Ondan dolayı çarpı 5 üssü 1 derim. 2'nin 3. kuvveti ne yapar? 8. 3'ün karesi ne yapar? 9 çarpı 5. Şunları çarpabilirim önce. Birinci ile üçüncüyü çarpabilirim. 8 kere 5 40 çarpı 9'dan 0'ı sildim. 4 kere 9 36, 0'ı attım. 360 diyebilirim. O da en küçük değerdir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bu soru kalıpları kolay soru kalıpları bunlar mesela. Buna gelecek olduğumuzda n bir doğal sayı olmak üzere üçgen içerisinde n sembolün değeri n'nin farklı asal çarpanların sayısıdır. Mesela örnek vermiş. 36'ın farklı asal çarpanların sayısı 2 olduğundan 36 eşit 2 çıkmış. Şurada şunu söylüyor. 36 sayısının sadece 2 tane asal sayı çarpanı vardır diyor. Ondan üçgen içerisinde yazan sayının asal sayı çarpanları. Hadi görelim. 36 çift 2'ye böldüm 18. Hala çift 2'ye böldüm 9. 9 2'ye bölünmez. Asal sayımı değiştiriyorum. 3'e böldüm.
3. 3'ü de 3'e böldüm 1. 2 ve 3 var. 2 farklı asal sayısı var. Yani oradaki 2 aslında. Peki 84 sayısının kaç farklı asal sayı çarpanı var? 84'ü. 84 sayısının kaç farklı asal sayı çarpanı var? Çift olanları 2'ye bölündüm. 42. 2'ye böldüm hala çift 42. Yarısı ne yapar? 21. 2'ye bölünmez çünkü tek oldu sayı. Ne yazmam lazım? 3. 3'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Peki kaç farklı asal sayı çarpanı var? Üçgen içerisinde 84'ün. 2 var, 3 var, 7 var. Yani 3 tane. Peki üçgen içerisinde 17 kaç tane farklı asal sayı çarpanı var? Zaten 17 asal sayı, asal sayının sadece bir tane asal sayı çarpanı var. O da kendisi de zaten 17. Başka bir böleni yok. O zaman buraya 3 diyorum. Buraya da 1 diyorum. O zaman 3 bölü 1'den 3 olduğunu görürüm arkadaşlar. Son sorumuza geçecek olduğumuzda. İki dişli çarkın diş sayıları sırasıyla 25 ve 20'dir. İki dişli aynı anda harekete başladıktan sonra ilk durumlarına gelene kadar toplam kaç tur atmıştır diyor. Düşün, iki tane çark var arkadaşlar. Şöyle. Bir de şöyle. Bunların dişleri var. Şöyle dişleri var şöyle. Bu çarklar birbirini döndürmeye çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir dönerek birbirini döndürüyorlar. Birinin diş sayısı 25, birinin diş sayısı 20. Ve aynı anda harekete başladıktan sonra ilk durumuna gelene kadar toplam kaç tur? Düşünsene, bu bir tur attığında 25 tane diş dönüyor. Bu bir tur attığında 20 tane diş dönüyor. Ama eşit olmuyor ki yani. Aynı ilk duruma gelmiyor ki bu sefer. Çünkü bu 25 tane dönüyor, bu 20 tane. Peki nasıl olacak? Şöyle düşünmeniz lazım. Şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Bu duruma 25 tur atıyor. 25 diş dönüyor daha bir turunda. Bu da bir turunda 20 dişi dönüyor. Hiçbir zaman bu ilk turda bunların ilk duruma gelmez. İlk tur attıklarında. Bu 25 dönmeye, 25 diş durmadan tur atmaya devam eder. Bu da 20 dişli olan çark durmadan tur atmaya devam eder. Peki kaç tur sonra atılmış olur? Düşünün. Birleştireceğimden dolayı bu bir kere ekok sorusu. Niye? Bu duruma 25'in katları olarak gidiyor. Birinci turda 25, ikinci tur attı 50 oldu, bir tane 25. Üçüncü tura geldim 75 oldu. Dördüncü tura geldim 100 oldu. Nokta nokta gidiyor. Bu da işte birinci turda 20, ikinci turda 40, üçüncü turda 60, dördüncü turda 80, beşinci turda 100. Aa bak buradan 100'ü buldum mesela. Ortak katı kullanarak.
Toplam 100 tane diş döndüğünde, 100 tane diş döndüğünde ikisi ilk duruma geliyor. Peki bu bir turunda 25 diş dönüyorsa 100 diş dönmesi için kaç tur atması lazım? 100'ü ne yapıyorum arkadaşlar? 25'e bölüyorum. 4 tur atıyor bu. 20 dişi olan çark ise 100'ü ise 20'ye bölüyorum. 5 turda bu atıyor. İkisi toplam kaç tur atıyor toplamda? 4 bu tura atıyor. Öteki de 5 tur atıyor. Toplarsam 9 tur atıyor diyebilirim arkadaşlar. Soru çözümü bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.